Merhaba Astroplay TV izleyicileri ve takipçileri ve tabii ki siz sevgili yaylar. Evet, sevimli böyle insancıl yaylar, Satürn etkisinde olduğunuz için belki biraz canınız sıkkın ama Satürn'ün size sağlayacağı güçlü iradeyi, kalıcı işleri ve yüksek iradeyi belki 29 senedir hiçbir şey sağlamadı. Satürn'le iyi geçinmenin yollarını arayın bakalım. Öyle Satürn'e kızmak yok. Evet sevgili yaylar, bakalım. Merkür ayın 10'una kadar retroda sizin 11. evinizi etkiliyor. Ve aynı zamanda dediğim gibi 15'ine kadar opsiyonlarını düşünürsek dikkatli olalım. Ayın 15'ine kadar yeni tanışacağınız insanlar, yeni fikirler, yeni oluşumlara karşı temkinli olun. Hani o çok sevdiğiniz ve ay biz sizinle arkadaş olalım, çok iyiyiz, işte böyle bir fikrimiz var, böyle bir projemiz var, olayları vardır ya, hepimiz böyle hevesle atılırız. Sakın onları yapmayın. Çevre dengelerini çok iyi kullanın. Evet, verilen sözlere ya da yapılacak işlere olumlu bakın ama ayın 15'ine kadar mümkün olduğu kadar yavaş ilerleyin. Bu arada Venüs tabii ki Aslan Burcu'nda ayın 8'ine kadar güzel. Sizin Satürn'ünüzle çok güzel bir iletişim halinde. Uranüs retro Uranüs'te büyük bir üçgen çiziyor. Hani o büyük grand üçgen dediğimiz büyük üçgen. Evet, sosyal ilişkileriniz ve ideallerinizle ilgili yapacağınız oluşumlar için çok güzel bir üçgen. Evet, retro Merkür de aslında size yardım ediyor. Merkür size zorluk çıkartmıyor. Evet, biraz işinizde pürüzleri de ortaya çıkarıyor. Olabilecek engelleri de gösteriyor ama sizin yaşam planınızdaki o ilerlemeyi durdurmuyor. Ve siz çok büyük fırsatlarla karşı karşıyasınız. Yani olağanüstü işler size gelecek, siz de şaşıracaksınız. Uzun süredir bekleyip de ulaşamadığınız çevrelere çok rahatlıkla ulaşacaksınız. Evet, bu güzel. Ayın 8'inden sonra Mars, Jüpiter ve Venüs kariyer evinizde. Evet, çok zor işlere soyunacaksınız ama başaracağım duygusu o kadar güçlü ki büyük bir sabırla, büyük bir inatla muhteşem işlerin altına imza atıyorsunuz ve kare açı var. Evet, Jüpiter, Satürn, Jüpiter, Satürn, Venüs, Satürn, Mars karesi var. Kariyer evinizde, birinci evinizde tam 90 derece. İnatla istediğiniz her işi zorla da olsa elde edeceksiniz. Yani kopara kopara, söke söke aldım olayını muhteşem bir şekilde siz yaylarda gözlemleyebiliriz. Bu arada retro Uranüs eski fırsatları getirecek. Bu da sizin için güzel. Ayın 23'ünden sonra Güneş sizin 12. evinizde. Bu biraz sizi yorabilir. Biraz kafanızı daha çok çalıştırmak, enerjinizi zaman zaman gösteremeyeceğinizi hissedeceğiniz günler olabilir ama o kadar büyük üçgenin içindesiniz ki O duyguyu yok etmeyi çok rahat da başaracaksınız. Evet sevgili yaylar, güzel çünkü sizin yönetici gezegeniniz artık kariyer evinizde. Mars ve Venüs'ten çok büyük destek alıyorsunuz ve muhteşem bir Ekim ayını geride bırakacaksınız. Ve ayın 23'üne kadar, özellikle ayın 15'ine kadar temkinlisiniz ama ayın 15 ile 23 arasında çok önemli kararlar alacaksınız. 23'ünden sonra da biraz daha tepkisel veya içsel enerjinizi gözden geçirmek zorunda kalabilirsiniz ama yaşam enerjiniz muhteşem bir şekilde ilerleyecek. Güzel bir Ekim ayı sizi bekliyor. Astroplay TV yayları diyoruz.